Merhaba, günaydın. Günaydın, sağ olun, günaydın. Günaydın.
Ee, kıymetli başkanımız, bütün iş dünyamızın başkanlarının belediyemizle ilgili tavsiye, öneri ve görüşlerini dinlemek üzere toplantıyı başlatmış olacağız.
Bir belediye başkanı olarak altı yıllık görev sürem içerisinde kente sizlerle çözüm ürettiğimi, sizlerle hakim olduğumu, ortada bir başarı varsa sizlerden edindiğim bilgiler ışığında aldığımız kararlar doğrultusunda bu başarının geldiğini çok net görüyorum. Biliyorsunuz biz yılın e, mümkünse e, iki e, anını, gününü ya da e, günlerini e, kent buluşmalarına ayırıyoruz. Hiç olmazsa bunu yılda iki kez yapalım diyoruz. Birkaç gün sürüyor. Değişik e, çalışma alanlarından e, arkadaşlarımızı davet ediyoruz ve onları dinliyoruz. Bu e, kalan görev süremizde de bu böyle devam edecek. Bugün de çok değerli bir toplantı içerisindeyiz. E, geçtiğimiz günlerde çok e, elim bir e, olayla karşı karşıya kaldık. Tekrar bu konuda hem bir taziyede bulunmak istiyorum, hem e, yaralılara da acil şifalar diliyorum. iki bin yirmiden sonra bu konuya el attık. Ta o tarihlerde. Hani geldik ilk yıllar bir bakarsınız neler var, neler yok, neler eksik. Baktık ki ciddi bir eksiklik var. Yeni yapılan binalarda, denetimde, işte ruhsat aşamasından uygulamasına kadar. Şimdi on üç ilçemizle o tarihten bu yana bu projeleri bize gönderiyor. İlk yangın söndürme sistem projeleri inşaat ruhsatı aşamasında. Biz bunu onaylıyoruz. İnşaat başlıyor. İşte yapı denetim firmaları var. Ruhsatı düzenleyen kurum var. Onlar denetliyorlar. Ve dedik ki bir yazı daha yazdık. Yapı kullanma izni verirken de lütfen bu projenin uygulanıp uygulanmadığını, uygulama onayını bizden alın. İsmini vermeyin. Maalesef on üç belediyeden ikisi bunu harfiyen uyguluyor. Diğerleri bunu dikkate almadan yapı kullanma izinlerini veriyorlar.
Denetimleri başlatıyoruz. Yetkimizi kullanıyoruz. Eksik gördüklerimizi ilgili kuruma yazarız. Düzeltmek onların işi. Türkiye'de sorun mevzuat var. Yeterli mevzuat var. Uygulamaya gelince çok büyük sıkıntı var. Birçok belediyede olmayanlar bizde var. Yani en azından daha proje aşamasında Mersin İtfaiyesi'nin kontrolünden geçiyor bunlar. İlçe belediyelerine yapı kullanma izni verirken de daha çok e, baskılayacağız. Biz merkezde bir bölü beş binlik imar planı çalışmalarını tamamladık. Bir sıkıntımız kalmadı. Bizim üzerimize düşeni tamamladık. bir bölü binliklerde Mezitli tamamlandı, Yenişehir tamamlandı. Toroslar'da sadece bir bölge kaldı. Yakın tarihte ilçe belediyesi idaremize gönderecek onu. Çok yakın tarihte. Akdeniz bir bölü binlik planları ilçe belediyesinin uhdesinde. Onu iki etaba böldük. Demir yoluyla deniz arasında ve doğuda Deliçay sınırında kalan bölümü tamamlandı. Demiryolu üstü otoban arasında olan kısmı ve Deliçay Huzurkent arasında olan kısmı şu anda Akdeniz Belediyesi'nin uhdesinde ve çalışılıyor. Biz üç bin beş yüz hektar çalışma alanı planladık. Bunun çok çok önemli bir kısmı yeni imara açtığımız Akdeniz bölgesinde. dört yüz hektar küçük sanayi, bin iki yüz elli hektar sanayi depolama, enerji depolama, bin üç yüz hektar kentsel servis alanı, beş yüz elli hektar lojistik alanı. Bizim bu yıl içerisinde otuz sekizinci caddeden şu anda yirmi beş metre eninde bin iki yüz metre boyunda yeni bir bulvar. Zaten arada bir e, o caddenin bir boşluk vardı, onu aç, açıyoruz ve güney tarafa tüp geçişle bağlıyoruz. Biz hem e, Sevgi Katlı Kavşağı'nın hem Gö- Göçmen Katlı Kavşağı'nın yükünü azaltmak için şu anda bu çalışmayı yapıyoruz. Bu yıl içerisinde bitecek. Tarsus'ta bu yıl Berdan Köprüsü mesire alanımız var bizim, Mersin, Berdan mesire alanı. O köprüyü yapacağız. Ha, katlı kavşağına başladık. Orası en büyük e, katlı kavşak projesi. Şu anda deplase çalışmaları yapılıyor. iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde burayı bitireceğiz. Yani toplamda üç katlı kavşak, biri yeni başlayan hal, Mersinli Ahmet Caddesi'ne bağlanan bulvar, e, kavşak ve Kuyuluk katlı kavşağını iki bin yirmi altı yılında sizlerin hizmetine sunacağız. iki bin yirmi yedi yılında o viyadüğün yapımına başlayacağız.
Viyadük karşı tarafta yeni açacağımız yola saplanacak ve o yolda şehir hastanesine kadar gidecek. Toplam o bölgede iki bin yedi yüz metrelik yeni yol açacağız. Bu iki bin yedi yüz metrelik yol Akbelen Bulvarı'nı da kesiyor. Oraya da bir katlı kavşak yapacağız size. iki bin yirmi yedi yılında. Yalın ayak O S B yolu yirmi kilometrelik. Mersin'in ilk elli metre enindeki bulvarını planladık. otuz beş metreydi. Geleceğe düşünerek bunu elli metreye çıkardık. D dört yüz karayoluna alternatif yolumuz iki bin yirmi yedi yılında Akdeniz ilçesinin bir bölü binlik planlarının bitimi, ardında on sekiz uygulamalarının yapılması ardına süratle başlayacağız. Akbelen katlı kavşağı büyük bir problem. Şimdi yine burada lütfen, e, size bir iş düşüyor. Karayollarının, e, yapması gereken bir konu. Hiçbir konuşmamız siyasi saikle yapılmıyor. Bunların siyaseten değil, gerçekten Mersin'e bir yarar sağlayacak proje anlayışıyla bakmamız lazım. Yani benim seçim öncesi bunu konuya getirip iktidarı sıkıştırıp mecbur kalıp yaptıkları için değil ya da tam tersi. Sizlerin bir konuyu bana seçim öncesi gündeme getirip aman ben seçime gidiyorum, bunu yerine getireyim mantığıyla bunu yapmamamız lazım. Şehrin menfaati için. Bunun projelendirilmesi, hukuki altyapısının yapılması, bunun bütçeye konulması, finansmanın, kredilerinin bulunması, bunlar son derece önemli. Bunlar hep sağlanmış diye bu kadar rahat konuşuyorum. Bütçemi biliyorum. iki bin yirmi beş bütçemizin mevcut büyükşehire oranı, daha doğrusu borcun bütçemize oranı yüzde yirmi sekiz. Hepiniz iş insanısınız. Peki bundan beş yıl önce göreve geldiğinizde bu oran neydi diye bir sorun bana. Yüzde yüz elli sekizdi. Yani yüz lira bütçeye karşılık yüz elli sekiz lira bu belediyenin borcu vardı. Şu anda yüz lira bütçesine karşı yirmi sekiz lira borca düştü. Bu bir mucize ise evet mucize. Mali disiplin açısından otuz büyük şehir içerisinde en başta olan belediyelerdir. Belediyelerden biridir Mersin Büyükşehir. Belki de en birinci sırada gelendir. Cumhurbaşkanlığı Strateji Bütçe Başkanlığı bir belediyenin ya da bir kurumun kendisinden yatırım programına almasını istediği projeleri incelerken bir konuya önem, iki konuya önem verir. Bir, teknik olarak uygun mu? İki, mali olarak bu kurumun mali tablosu bu planladıkları projeyi yapmaya uygun mu? Biz bu yıl yatırım programına alınması için toplamda dört milyar liralık MESKİ yatırımlarını Cumhurbaşkanlığına müracaat ettik. Bunlar nedir? Deprem sonrası Yoğun nüfus artışından kaynaklı, deprem öncesi sığınmacı nüfus artışından kaynaklı şehrimizin ilave altyapı çalışmalarına ihtiyaç duymasından kaynaklı yapılan projelerdir. Bunların finansmanı sağlanmıştır bu projelerin. Finansmanı sağlanmış projelerdir. Avrupa'da özellikle deprem sonrası buraya ilgi gösteren fonlara biz bu konuyu izah ederek, ikna ederek bunların kredilerini sağladık. Toplamda seksen dört milyon avro. Örneğin şu anda Mezitli içme suyu şebekesini yeniliyoruz. Bir ay önce temelini attık. yirmi dört milyon euro. Tamamı hibe. Çarşamba günü Omurlu, Anadolu Mahallesi, Adanalıoğlu, Kazanlı kanalizasyon çalışmalar için temel atacağız. on milyon euro. Tamamı hibe. Ferit iki kapsamında. Biz altı yıldır bu çalışmaları yaptık. TÖMÜK'te ihalesini yaptık. on yedi milyon avro. Bu kredi yine Avrupa'dan. Bunun dışında da yaklaşık olarak seksen altı milyon avroluk şu anda başladığımız, başlamak üzerinde, başlamak üzere olduğumuz projeler var ve yüz yetmiş milyon avroluk altyapı projelerimiz başladı, devam ediliyor ya da başlayacak. dört milyarda yatırım programına alınmış, teşekkür ediyoruz Cumhurbaşkanlığına. Ama şimdi bunun Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan kredi kullanım izni var. Orada da bir problem olmayacağının sözünü daha önce Maliye Bakanımızla görüştüğümde aldım. Orada bir problem olmayacak. Gelelim neler alınmadı. Bizim yatırım programında kırk iki milyarlık projemiz var. Siyaseti işin içine kattığınız zaman, istemediği zaman siyaset bu iş olmuyor. Bu bir realite. Bunu kabul edelim. Bırakalım şimdi A, B partisini, gerçekler üzerinden Mersin'in sorunlarını konuşuyoruz. Şimdi bu kırk iki milyarın dördü MESKİ, kaldı geriye otuz sekiz milyar. O da metro projesi. Metro projesi ne oldu? Yatırım programına alındı ama Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın önünde üç buçuk milyarlık dış kredi kullanım izni bekliyor. Ağustos iki bin yirmi dörtten bu yana imzalamadı Sayın Bakan. Gittim görüştüm. Anladığım şu, Türkiye'nin ve dünyanın içinde bulunduğu konjonktür nedeniyle ve Mersin Belediyesi'nin mali hacmi nedeniyle diyor ki bu belediye bu projeyi yapmakta zorlanabilir. Dünyadaki konjonktürel değişimlere kadar birçok konuyu da analiz ederek döviz kuru riski taşıyan büyük projelerde bakanlık olarak sadece Mersin Belediyesi değil, hangi kurum olursa olsun inceleyip sık dokuduklarını söyledi. Şöyle yapalım dedim. Bizim tramvay projelerimiz var. Biz raylı sistem yapmak istiyoruz. Hiç olmazsa bir tanesine yüz kırk milyon euroluk yaklaşık Eski otogar, şehir hastanesi, yeni otogar arası on iki kilometrelik yaklaşık bir projemiz var. Bunu yatırım programına ben aldırayım, siz de bunun iznini verin dedim Sayın Maliye Bakanı. Bana sıcak baktı konuya. Ama gel gelelim, hem Sayın Cevdet Yılmaz'la hem İbrahim Şenel'le yaptığım görüşmelerde size yaptığım izahatı onlara da yaptım. Ben şu anda metro projesini bekletebilirim ama hiç olmazsa tramvay projesinin kredisini de hazır ettik neredeyse. Sözünü aldık. E B R D ve A F D ellişer milyon euro sözü verdi bize. Biz buna başlayalım dedik ama alınmamış. Bakın alınmamış. kırk iki milyar kotam dolmuş, otuz sekiz milyar işime yaramaz ve ihtiyacım olan raylı sistem alınmamış. Şimdi daha vahim bir şey söyleyeyim. Biz bu iki yüz yetmiş iki otobüsün yaklaşık olarak yüz on tanesini E B R D'den, Avrupa İmar ve Yatırım Bankası'ndan bir kısmını hibeyle aldık. Şimdi bize dediler ki size on dokuz milyon <clears throat> avro kredi, e, bir proje yapalım. Bunun yedi milyonunu hibe edelim, iki milyonunu siz verin, on milyonunu da size kredi vereceğiz. yirmi beş otobüse denk geliyor elektrikli. üç nokta dört megawatt kurulu güce G E S kurun diyor. Denk gelen. otuz dört şarj istasyonu da bu projenin içerisinde. yirmi beş otobüs orada. on yedi otobüste yine Avrupa Birliği'nden, Çevre Bakanlığı üzerinden şu anda ihaleyi de Karsan aldı. Bizim için on yedi otobüs yapıyor. Bitti o. Toplam kırk iki otobüs. Toplam kırk iki otobüs. iki bin yirmi altı sonuna kadar filomuza elektrikli otobüs katacağız. Yeni nesil. Ancak bu da yatırım programına alınmamış. Bizim bunu hızlıca çözmemiz lazım. Bu yedi milyon avro hibe geri gidecek. Pamuklu'nun toplam proje tutarı sekiz milyar iki yüz altmış sekiz milyon lira. D S I'de geçen yıl başladı. Biz de arıtma için yüz milyon euro hibe bulduk. Hibe. Nereden? Deprem paketinden. E B R D'nin deprem paketinden. Ancak banka dedi ki biz bunu bir buçuk milyar euroluk deprem paketinden vereceğimiz için sizi ya afet bölgesi ilan edecekler ya genel afete etki, e, genel hayata etkili afet bölgesi ilan edecekler. Ayrı statü. Hatırlayın, Niğde'den Tunceli'ye kadar ilan ettiler ya. Oysa bizim de genel hayatımıza etkili bir afet yaşadık. Nüfus Geldi buraya. Ancak bizi almadılar. Böyle olunca bize dediler ki ısrarcı olmayın, bunu yapamayız. Ne yapacaksınız? D S İ bunu size yapsın, sizi borçlandırsın. Yani bizim dört milyar lira hibe olmayacak. Biz de varsın olsun dedik. Bu proje son derece önemli. Mersin'in daha ucuz su tüketmesi için önemli. Mersin'in yoğun nüfus artışından kaynaklı ileride su sıkıntısı yaşamama adına son derece önemli. Bunun da hızla yapılması. Bu yıl bir milyar lira ödenek koymuşlar ama bir şey söyleyeyim. Ee, geçen yılda yüz milyon konmuştu. Ama yüz milyonun çok üzerinde bir harcama yapıldığını mutlulukla gördüm. Bunun üzerinde yani o bir milyarla kalmamalı. Bu yıl hiç olmazsa birkaç milyarlık harcama yapılsın ki iki üç yıl içerisinde bu D S için söylüyorum. D S için söylüyorum. Konu bundan ibaret. Biz yerinde dönüşüm çalışmalarını başlattık. Şu anda İhsaniye Mahallesi'nde iki bölgede başarılı da yol alıyoruz. Önümüzdeki günlerde de e, bunu ete kemiğe büründürebiliriz, temel atabiliriz. E, orada yaşayan hak sahipleriyle de görüşmelerimiz, görüşmelerimiz çok iyi gidiyor. Yine eski kent merkezinde kentsel dönüşüm çalışmalarımız da var. Sosyal konut çalışmalarımız da var. Şu anda e, plan proje revizyonu yaptık. Tarsus Belediyesi ile bir anlaşma yaptık. üç yüz yirmi konutluk bir e, toplu konut projesi gerçekleşecek. Yine Toroslar Belediyesi ile bir çalışmamız var. E, yüz elli konutluk, onlarla e, bazı görüşmelerimiz, onların bir arsa temini olacak bize. Daha sonra yine bir bedel karşılığı. E, oraya da temel atacağız. Silifke'de ilk etapta yüz e, konutluk bir sosyal konut çalışmasını başlattık. Zaten arazimiz var. Bizim kent merkezinde yenileme alanımız var. Ee, bize kimse bir şey tahsis etmiyor, onu söyleyeyim. Bizim bu restorasyonlarda da bir delikli kuruş bize kimse hibe vermiyor. Bunu da söyleyeyim. Biz şu anda Karamancılar Konağı'nın restorasyonunu bitiriyoruz. Kendi öz kaynaklarımızdan yaptık. Şu anda taş binayı restore ediyoruz. Kendi öz kaynaklarımızdan yaptık. Kasaplar Çarşısı'nı kamulaştırdık, restore edeceğiz. Kendi öz kaynaklarımızla yapıyoruz. Şimdi biz Kırmızı Lacivert İşhanı'nı yıkıyoruz. Özel İdare İşhanı'nı yıkıyoruz. Zafer Çarşısı'nı yıkacağız. Net yıkacağız, orayı kent meydanı yapacağız. Öz kaynaklarımızla yapıyoruz. Bizim görevimiz her yerde rant beklemek değil. Şehir nefes almıyor. Biz oraları temizliyoruz. Kenti pırıl pırıl yapıyoruz. Bize destek olmanız lazım. Herkes mevcut limanlara daldı ama ana konteyner limanı gitti.
Gitti. Sayın Cumhurbaşkanı çok dikkatli dinledim Adana'da ve Mersin'de. Önemli bir şey söyledi orada Mersin'le ilgili. Ana konteyner limanı Adana'ya, Adana'da yapılacak olan Mersin'e ve Türkiye'ye hayırlı olsun dedi. Anladınız mı olayı? Ee, biz ne diye dava açtık limana, yürütmeyi durdurduk? Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak. Biz yatırım olmasını istemiyoruz. Ama yatırım yaparken de bir sonraki adımı düşünmekte yarar var. Bir milyon T E O elleştirme kapasitesi arttı. Bunu alkışlamak mı gerekiyor? Yoksa yoksa üzülmek mi gerekiyor? on iki milyon T E O nereye gitti? Bir aldık, on iki mil verdik yani. Bu, bu olmaz. Burada tabiri caizse gol yedik yani. Şimdi buraya lojistik liman yapılacak. Ben bilemem. Ama on iki milyon T L'lik ana konteyner limanı yapılmayacağı netleşti. Deniz kirliliği konusunda hassasız, daha yeni yüz milyon lira para harcadık. Ee, gemi, elektronik gemi denetleme sistemi kurduk. Sadece iki bin yirmi dörtte doksan altı milyon lira ceza tahakkuk ettik. Bugüne kadar yaklaşık on altı milyon dolar biz ceza kestik. Ve aynı sertlikte de devam ediyoruz. Şu anda dijital e, ve e, termal kameralarla bunları izliyoruz. E, kuş uçurmuyoruz. Bize ait olan bölgelerde ama biz isteriz. Bunu da gündeme alın. Tüm kıyıları biz denetleyelim. Bu yatırıma varız. Bunun da yani bunun da Çevre Bakanlığı'na baskısını yapalım. Biz işimizi bu anlamda iyi yapıyoruz. Deniz kirliliği denetimle önlenir. Bizim S G K borcumuz toplamda iki milyar lira. Toplamda iki milyar lira. Ama bizim MESKİ ile e, belediyenin borcunu üst üste toplarsanız on milyar civarında. Bizim mali disiplinsizlikten değil bu borçlar. Biz geçen dönem bankalara borçlanamıyorduk. Meclisten karar alamıyorduk. kırk kırk beş milyar bütçede on milyar borçluyuz. Bunun içinde de iki milyar S G K borcu var. Bizden yılbaşı öncesi yüzde on para gönderin dediler. Gönderdik. Güvence istediler. Onu da verdik. Herhangi bir sorunumuz yok. Bizim Türkiye'de konuşulmamız gerçekten çok absürt oldu. Sosyal politikaları önemsiyoruz. Yani biz dostlar alışverişte görsün diye bir program yapmıyoruz. Biz bir işi gerçekten yapmış olmak için değil, olması gerektiği gibi yapıyoruz. Bundan yana emin olun. beş T L'ye ekmek satıyoruz. Ee, yine yirmi beş T L'ye üç çeşit yemek veriyoruz. Günde on bin kişiye yemek çıkartıyoruz. Hem yirmi beş T L karşılığında alan da var ama evlerine kadar bilabedel özellikle kimsesiz yaşlara götürdüğümüz yemekler de var. Sosyal politikalar bizim Önemsediğimiz bir konu, sekiz yüz otuz milyon lira harcamamız oldu geçtiğimiz yıl. Biz bu yıl bütçemizi yüzde seksen artırdık. bir buçuk milyar lira sosyal politikalara bütçe ayırdık. Liman yolumuz iyi oldu. Ee, problemler var. U dönüşü veremiyoruz tırlardan dolayı. Biz oranın kesintisiz bir yol olmasını istiyoruz. Biz gelene kadar zaten kimse oraya bakmıyordu. Kentimizin giriş kapısı bizim şanımıza yakışır bir kapı oldu. Biz özel proje alanı, o karşı tarafı e, imarda son aşamasında. Orası turizm, ticaret, konut. Ve orada yeni yapılaşma olacak. Son derece güzel yapılar olacak. Kentin girişi farklı bir yer olacak. Ticaret merkezleri olacak. Kentimizin her yeri oranın statüsüne uygun şekilde kullanılabilir. Benim kentim çöplük değildir. Hani görüntü, görsellik bir kent için önemlidir. Burada konuşmalar burada kalmasın. Ete kemiğe büründürelim. Ben diğer kurumlarla görüşme için şehrin e, emrindeyim. Ben her zaman her yere, ama varsın ben her zaman gelirim. Ben organize ederim, ben sizleri götürürüm. Hiç mesele değil. Belediyemizle ilgili konularda da aynı hassasiyeti doğal olarak sizlerin göstereceğine zaten inanıyorum. Gerçekten kendi evladımız gibi görüyoruz biz kenti.
Ee, Sayın Başkanım, bu süreçte biz Büyükşehir Belediye'mizin ilgili birimlerinin bütün bu arama konferanslarına katılım ve katkılarından dolayı başkanlarımızın huzurunda size ve ekibinize canı gönülden teşekkürlerimizi sunuyoruz. Demografik yapısı çok geniş olan kentimizde her kesimle iyi bir iletişim kurarak yaptığınız çalışmalar, özellikle gençlere ve kadınlara yönelik projeler, altyapı yatırımları ve vizyoner projelerle vesile olduğunuz hizmetler hepimiz tarafından memnuniyetle takdir edilerek karşılanmaktadır. Özellikle yıllardır çözülemeyen imar planları konusunda gösterdiğiniz çaba ve şeffaflık, bir bölü beş binlik planların tamamlanmasıyla birlikte kentimizin geleceği için önemli bir kazanım olmuştur. Bu konuda da size ve ekibinize ayrıca teşekkür ediyoruz. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin sadece sosyal projelerle değil, iş ve ekonomi alanında da başarılı adımlar attığına şahitlik ediyoruz. Ee, geçtiğimiz günlerde Kariyer Merkezi'nin vizyonu ve gerçekleştirdiği çalışmalar ile, e, Ağustos ayında düzenle, e, özür dilerim, düzeltiyorum. Aralık ayında düzenlediği İş Gücü Piyasası Koordinasyon Kurulu toplantısı iş dünyası temsilcileriyle güçlü bir işbirliği oluşturmak adına kritik bir adım olmuştur. Önümüzdeki dönemde de yine bu işbirliğini daha da geliştirerek kariyer merkezimizle eğitimler ve etkinlikler yapmaya da devam edeceğiz. Hepimizin ortak hedefi daha yaşanılabilir ve sürdürülebilir bir kent için katkı sunmaktır.